Balık avladık. Dönüyordum artık. Eve gidecektim. Arabaların yanına geldim. Burada deli gibi balık <laughs> oynuyordu. Şimdi tekrar burada atmayı deneyeceğim. Bakalım. Çok güzel kovalama var. Atıyorsunuz. Bakın atar atmaz. Uh. <laughs> Biraz iğneleri yamulttum oltayı almasınlar. Sadece kovalamayı izleyelim diye. <laughs> Hazır mısınız? Atıyorum. Bir, iki, üç. Saldırın. Önce kim alırsa. Şuraya bak, görüyor musunuz? Bakın şimdi. Tam ortasına. Hiç sarmıyorum bile bak. Hafif bak. <laughs> Hiç de hafif oynatayım zaten peşinde çıldıracaklar. Şurada siyahlıklar. Bakın çok uzak değil. Şöyle hafifçe atacağım. Yeterli. <laughs> Çıldırıyorlar ya. Şimdi kuşu yakalayacağız. Karşı kıyıya düştü. Oo. O aldı. <laughs> Bıraktı. Yo, almış. At. Çek. Of. <laughs> O güzel vurdu, bıraktı. <laughs> Birbirlerini yiyorlar ya. Görüyorsunuz bakın. At. Çek. Anında. Balığa bakın, balığa. Büyük ihtimalle hepiniz yerimde olmak istiyordunuz. Normalde avı bitirmiştim dediğim gibi, yani ben arabaya <laughs> gidecektim. Balık hareketini gördüm. Biraz size göstermek için, video çekmek için aslında. Yani tutmak için atmıyorum. <laughs> Peşindeki balığı görün. Tabii ki geri suya salacağız.